İyi Parti Kütahya İl Başkanı Nurhan Sunel aylar sonra sessizliğini bozdu ve zehir zemberek açıklama yaptı. Aylar sonra sessizliğini bozan İyi Parti Kütahya İl Başkanı Nurhan Sunel, Kütahya'da AK Parti'ye açtı ağzını, yumdu gözünü. Neler dedi neler. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. İyi Parti Kütahya İl Başkanı Nurhan Sunel'den AK Parti Kütahya milletvekillerine sert çağrı. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Kütahya'nın sorunlarını çözün. İyi Parti Kütahya İl Başkanı Nurhan Sunel, Kütahya'daki ekonomik ve güvenlik sorunlarına dikkat çekerek AK Parti milletvekillerine yönelik sert bir çağrı yaptı. Nurhan Sunel basın toplantısında AK Parti'nin Kütahya'ya yönelik tutumunu eleştirirken özellikle yerel ekonomik sorunlar ve güvenlik meselelerine vurgu yaptı. Başkan Sunel, AK Parti milletvekillerine ve AK Parti Kütahya İl Başkanlığı'na açık çağrımdır. Kütahya ile daha fazla ilgilenin dedi ve Kütahya'nın ekonomik durumu ile ilgili daha fazla çaba göstermeleri gerektiğini belirtti. A K P'nin iktidarında Kütahya'nın milletvekili sayısının altıdan dörde düştüğüne dikkat çeken Nurhan Sunel, bu durumun ele alınmasını istedi. Kütahya'daki güvenlik meselelerine de değinen Nurhan Sunel, İl Emniyet Müdürlüğü ile ilgili yaşanan gelişmelere işaret etti. Bürokratlarla uğraşmayı bırakın. İl Emniyet Müdürü'nden ne istediniz de yapmadı? Neden görevden alıp merkeze çektiniz? Hakan Sıralı müdürümüzle Kütahya'da biraz huzur bulmuştuk şeklinde konuşan Nurhan Sunel, Emniyet Müdürü kimin ayağına bastı ki görevden aldınız? Bu değişikliklerin Kütahya'nın güvenliğini olumsuz etkilediğini savundu. İyi Parti Kütahya İl Başkanı Nurhan Sunel son olarak Kütahya'da artan uyuşturucu kullanımının ve uyuşturucu bağımlılığı nedeniyle yaşanan ölümlerin sorumlusunun AK Parti milletvekilleri ve AK Parti İl Teşkilatı olduğunu iddia etti ve bu durumun kabul edilemez olduğunu belirterek Kütahya Suriyelilerin yaşadığı şehir oldu. Sizlere hakkımızı helal etmiyoruz ifadelerini kullandı. İyi Parti Kütahya İl Başkanı Nurhan Sunel yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Kütahya'da hakikaten güzel, iyi bir emniyet müdürü rast geldi bu sefer. Yani her tarafta uyuşturucu, hırsızlık artarken sağ olsun müdürüm ve ekibinin özenle çalışmaları sonucunda Kütahya'da neredeyse sıfırlanma noktasına geldi. Ama duydum çok, yani tuhafıma gitti görevden alınması. Hani alınır görevden de başka bu başarısından dolayı başka bir yere atanır, anlarım. Ya merkeze çekildi ya, bu bizim için ayıp bir şey.
Biz geçen Zafer Kalkınma Ajansı'nda Kütahya ile ilgili yapılan toplantıda Sayın Müdürümün orada yapmış olduğu sunumda Kütahya'daki suç oranlarının yani Türkiye'de birinci olacak şekilde düştüğünü ve yapılan kontrollerle ilgili bir sunum yapmıştı. Kendisinden çok memnun olmuştuk biz. Şimdi anlamadığım bir şey. Durup dururken bir emniyet müdürünü niye alıyorsunuz görevden? Şimdi bunu biraz önce sosyal medyada gezerken M H P milletvekili Ahmet Erbaş'ın da tepki gösterdiğini gördüm. Şimdi bunu kim alır görevden? AK Parti iktidar alır. Şimdi ben soruyorum AK Partililere, yani milletvekillerine, il başkanına soruyorum, bunu çıksınlar açık açık kamuoyuna açıklasınlar. Kütahya Emniyet Müdürlüğü'nden siz şimdiye kadar ne istediniz de vermedi bu adam? Nasıl bir talebiniz oldu da yerine getirilmedi? Hayırdır arkadaşlar ya? bin dokuz yüz altmıştan beri, elli beşten beri bu böyle. İşine gelmedi mi hocayı aldır, müftüyü aldır, işine gelmedi bürokratı aldır, emniyet müdürünü aldır. E Kütahya'nın problemlerini ne yapacağız? Her basın toplantısında diyorum ben. Kütahya köy haline geldi, Kütahya küçülüyor, Kütahya küçülüyor dedim. Bir türlü anlatamadık. Hala olmayacak işlerin peşinde koşuyorlar. Hızlı terim mev- mevzusu çıkıyor, şu koş, şu çıkıyor, bu çıkıyor. Acayip acayip işler. Geçen işte toplantıda bir göreceksiniz ya. Kütahya ile ilgili yapılan toplantıda Sayın Kütahya'nın AK Parti milletvekilleri bir anlatıyorlar ki, yani Kütahya'da yaşamamış olsam diyeceğim ki ne kadar güzel bir memleket ya. Nasıl bir yatırım yapılıyor, nasıl oluyor bu iş. Yani böyle gıptayla bakacağım. Orada soru sordum kendilerine. Madem bu kadar güzel bu memlekette, niye milletvekili sayımız siz iktidar olduğunuz günden bu yana altıdan dörde düştü? Bunu açıklayın. Ne yapıyorsunuz abi siz? Biz millet adına soruyoruz. Neden aldınız bu emniyet müdürünü? Kimin ayağına bastı bu emniyet müdürü? Ne yaptı yani? Biz bürokratlarla uğraşmak yerine Kütahya'yla uğraşsak ya. Emekli şehri oldu Kütahya. Göçmencilerin şehri oldu. Suriyelilerin şehri oldu Kütahya. Kütahya'nın evlatları Kütahya'da ikinci sınıf insan muamelesi görüyor. Bir sürü sorun var. Gidin şehir hastanesinde bir sürü sorun var. Gidin yapmış oldukları akıllı kavşakta bir sürü problem var. Çözseniz arkadaş bunları. Yani hiçbir şey kalmadı. Bürokratlarla mı uğraşıyorsunuz?
Yazık ya. Ciddi söylüyorum yazık. Burada yaşayan insanlara yazık ya. Size yetkiyi bürokratlarla, bürokratlarla uğraşın diye vermedi ki bu insanlar size. Elbette ki doğru yaptığınız şeyler doğru diyeceğiz. Yanlış yaptıklarınızı yanlış diyeceğiz. Lütfen kendinize gelin arkadaşlar. Bizim bürokrattan falan uğraşacak halimiz yok. Kütahya'da sorun yumağı haline geldi Kütahya. Bir bakın çevrenize. Yani diyecek başka bir laf bulamıyorum yani. Başarılı insanların görevden alınmasına dair söyleyecek laf bulamıyorum. Yani bunu herkesin tepki koyması lazım. Ve ben basın açıklamamda da söyledim. Benim AK Parti vekillerine açık çağrımdır bu. Neden görevden aldıklarını açıklasınlar. Açıklasınlar, insanlar da bilsinler neyin olduğunu. Artık yeter ya. Yeter yani. Bu insanlar ekonomik sıkıntıdan ölüp bitti. Emekliler geçinemiyor. Zaten asgari ücretin üzerinde bir çalışma şartları yok Kütahya'da. Ya durun bir şeyler yapın artık ya. Kütahya için, Allah rızası için bir şey yapın ya. Ama kime söylüyorsun? Devamlı söylüyoruz, devamlı söylüyoruz.